Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayına artık sayılı günler kaldı.
وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ.
Milletin kanalı KONTV her yıl olduğu gibi bu yılda sizlere Ramazan'ın tüm maneviyatı ve coşkusunu dolu dolu yaşatacak.
Mevlana Meydanı'nda hazırlıklar başladı. Bu Ramazan ayında kalpleri ısıtan sohbetler, belgeseller, yemek programları, Ramazan'a özel dizi ve programlar KONTV ekranlarında olacak.
Bizler KONTV olarak Ramazan-ı Şerif'i önemsiyoruz.
Türkiye'nin dört bir yanından Ramazan coşkusunu yaşamak için gelenlerin akın ettiği Mevlana Meydanı, gerek tarihi dokusu, gerekse manevi atmosferiyle farklı bir Ramazan ayı yaşanmasını sağlayacak.
Tabiri caizse Konya'nın kalbindeyiz. Burası Hoşgörü Dergahı. Biz de gerek tarihi dokusuyla, gerekse bu manevi atmosferinden faydalanabilmek adına programlarımızı burada gerçekleştiriyoruz.
Sahur sofralarının bereketi, iftar sofralarının heyecanı, oruç tutmanın önemi, Ramazan ayını en iyi şekilde ihya etmenin yolları, yardımlaşma ve dayanışmanın önemi gibi pek çok konu programlarda ele alınacak.
Mehmet Akif Balcı'nın sunumuyla gerçekleşecek olan sahur vakti ve iftara doğru programları Ramazan ayı boyunca her gün KONTV ekranlarında sizlerle olacak.
Alanında birbirinden uzman konuklarımızla inşallah çok güzel programlar icra edeceğiz. Ee, müzik ekibimizle birlikte, Mehmet Emin Karataş hocamızla birlikte de çok güzel ilahi eser dinletilerimiz olacak.
Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba.
Kalplerin nuru ve evlerin neşesi olan Ramazan ayı boyunca Mekke ve Medine'den özel görüntülerle izleyicilerden gelen sorular cevap bulacak.
Gönüllerimize, zihinlerimize Kur'an-ı Kerim'i ayet ayet inşallah hissettirmeye, fark ettirmeye çalışacağız.
Yani KONTV'de bu yıl Ramazan çok renkli geçecek.
İnşallah Ramazan-ı Şerif'i hep birlikte heyecan içerisinde eda etmeyi planlıyoruz. Çünkü Ramazan birlikte güzel.
Merhaba ey şehri gufran zülata.